Merhabalar arkadaşlar, Takım Çantası kanalından yine sizlerle birlikteyiz. Bugün evdeyim. Evden bir video hazırlayacağım sizlere. Görmüş olduğunuz araçlarımızda bulunan kalorifer peteği. Bunun temizliğini yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Anlatacağım sizlere elimden geldiğince. Kimyasal kullanmayacağız. Kimyasal kullanmadan basit bir şekilde yapmaya çalışacağız. Bu aracımızın üstünde bulunan orijinal bir petek. Yani yaklaşık yirmi yirmi bir yıllık bir petek. Bunun temizliğini yapacağız. Bakın için, içerisindeki antifriz, kalan antifriz bile akıyor hala. Bunu çıkarttık ama temizlemedik. Bir temizleyeceğiz bakalım. Nasıl bir sonuç elde edeceğiz hep birlikte görelim. Öncelikle normal su ile bir temizlemesini yapalım. Kimyasalla temizlemeyeceğimizi söylemiştim. Kimyasal maddelere pek güvenmiyorum ben. Çok sağlıklı olduğunu da düşünmüyorum. Peteğimize bir su verelim. İlk önce içerisinde ne var ne yoksa bir akıtalım. Bakın bayağı bir pislik akıyor şu an. Normal su ile bunu bir temizleyelim. Kimyasalsız yapmaya çalışacağız bunu. Kimyasal maddeler zarar verebiliyor bu tarz ürünlere. O yüzden güvenmiyorum. Kullanacağımız malzeme bildiğimiz limon tuzu. Limon tuzu kullanacağız. Ve kettle'da su ısıttık. Sıcak su kullanacağız. Bakın içerisinden bayağı bir pislik akıyor. Biraz daha ıslatalım. Bir bu taraftan. Her seferinde pislik akıyor.
Peteğimiz güzel ısıtmıyordu. Yani hani sizin başınıza da geliyordu mutlaka. Bakın şöyle de göstereyim çıkan pisliği. Böyle bayağı bir pislik aktı. Hani peteğiniz ısıtmıyor olabilir. Sebepleri bunlar. Daha önceki videolarımızda da hani peteği nasıl değiştireceğinizi anlatmıştık, göstermiştik sizlere. Şimdi bu da üstünden çıkan petek. Bunu temizleyeceğiz. Hala tortu pislik çıkıyor. Oo, biriken pisliğe bakın. Her çalkaladığımda bayağı hiç temizlenmemiş gibi pislik akmaya devam ediyor. Bayağı bir şeyler çıkıyor içerisinden. Bu ne ya? Bayağı çamur gibi, bakar mısınız? Aslında motorlarımızın içi de temizlenmesi gerekiyor. Şuna bakın, çıkana bak.
Şimdi limon tuzu atarak bir sıcak suyla devam edelim. Limon tuzumuz şuradan içine atsak gidecektir mutlaka. Evet. Sıcak suyumuzdan dökelim. Kettle'da ısıtmış olduğumuz. Biraz daha ekleyebiliriz limon tuzu. Evet, bu şekilde biraz bekleteceğim. İçerisinde biraz dolaşması, beklemesi gerekiyor. Koyduğum su yaklaşık beş dakikadır içerisinde bekliyor. Limon tuzu ve sıcak su karışımı. Şimdi buraları da temizledim. Bakalım içerisinden ne çıkacak. Bir dökelim. Bakın bayağı bir pislik çıkmaya devam ediyor. Şimdi tekrar tazikli suyla devam edelim.
Arkadaşlar içerisinde kireçten ziyade böyle siyah siyah e, pas tortuları, yani böyle çamur gibi, bakın şuna bakın, çamur gibi değişik şeyler çıkıyor. Hani tekrar limon tuzu yaptım, sıcak suyu döktüm, soğudu, bir miktar beklettim bu şekilde. Bir daha dökeceğim. Evet, sarı sarı içerisinden bir şeyler akıyor. Şimdi yine tazikli suyumuzu verelim. Temizlenene kadar bu işlemi yapacağım arkadaşlar. Temizlendikten sonra tekrar bir bakalım nasıl olacak. Limon tuzu ve sıcak su işlemini e, bayağı dört kere falan yaptım arkadaşlar. Güzel de bir sonuç elde ettiğimi düşünüyorum. Ciddi anlamda bayağı temizlendi. Bakın bayağı temiz su gelmeye başladı artık. İçerisinden bayağı bir tortu çıktı. Ama şu an ciddi anlamda bayağı temizlenmiş oldu. Limon tuzu faydası oldu mu? Evet, oldu bence. İçerisinde eğer ki daha önce aracınızda normal su kullandıysanız, antifriz kullanmadıysanız kireçlenme de olmuş olacaktır. Benim içerisinde kireç var mıydı bilmiyorum. Limon tuzu kireç çözme olayında bayağı etkili. Onu tavsiye ederim. Normal porçöz tarzı kimyasallardan uzak durun. Bu tarz malzemelere ciddi zararlar verebiliyor. Hani porçözle temizlersiniz.
Gayet de güzel temizlenir belki ama sonra bunu bağlayıp bir müddet kullandıktan sonra kaçak yapmaya başlarsa eğer, işte o zaman büyük sıkıntılar oluşturur. En güzeli bu şekilde kimyasal kullanmadan limon tuzuyla işimizi hallettik. Ciddi anlamda limon tuzunu deneyin. Sıcak suyla karıştığı zaman bayağı e, bu kullandığınız porçöz etkisini yaratıyor. Peteğimiz güzel bir şekilde temizlendi. Tekrar deneyelim. Bakın, normal temiz suyumuz geliyor artık. Petek temizleme işlemimiz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Siz de bu şekilde yaparak peteğinizi temizleyebilirsiniz. Kanalımızı faydalı buluyorsanız abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip yorum, yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.